Evet, Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin tam 10 sezondur şampiyon olamaması. Fenerbahçeliler artık mutlu olmanın hayalini dahi kuramayacak bir hale geldiler. Bir Fenerbahçeli olarak son şampiyonluğumuzu nerede ve nasıl kutladığımı dahi hatırlamıyorum. Üstelik bu 10 yıldır şampiyon olamama serüveninin 6 yılı da çok büyük bir coşkuyla gelen Ali Koç'la geçti. Dün gibi hatırlıyorum, gerçekten tarihi bir gündü. Ali Koç 20 yıllık başkan Aziz Yıldırım'ı deviriyor ve başkanlık koltuğuna oturuyordu. O gün neredeyse heyecandan ağlayacak durumdaydım. Hatta eğer bulabilirsem o günlerde attığım bir story'yi de şu an ekrana koyarım. O tarihi günde Fenerbahçelileri heyecanlandıran şey, daha doğrusu Fenerbahçelileri mutlu eden şey 20 yıllık tükenmiş bir başkan olan Aziz Yıldırım'ın gidişi değildi. Ali Koç gibi iyi bir ailede yetişmiş, iyi okullarda okumuş, zengin ve karizmatik bir insanın Fenerbahçe'ye başkan oluşuydu. Çünkü neden? Fenerbahçe taraftarı güçlü isimleri her zaman çok sever. Fakat 6. yılını devirdiği bu günlerde Ali Koç'un hikayesi hiç de o günlerde beklenildiği gibi olmadı. Peki bu süreç zarfında neler yaşandı? İşte bugün konumuz Ali Koç ve birbirinden başarısız geçirdiği 6 sezon olacak. Fakat öncesinde 2 milyon aboneye doğru emin adımlarla yürüdüğüm bu günlerde bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Ali Koç 20 yıllık Aziz Yıldırım dönemini büyük bir ihtişamla bitirirken hiç şüphesiz bunda verdiği sözlerin çok büyük etkisi vardı. Özellikle Fenerbahçe taraftarı Aziz Yıldırım döneminde unuttuğu bütün değerlerini Ali Koç'un söylemleriyle tekrar hatırlamaya başlamıştı. Örnek vermek gerekirse Aziz Yıldırım'ın bilhassa son 10 yılında çok içe kapanan bir Fenerbahçe vardı. Taraftar çoğu konuda hiçbir şeyi bilmiyordu. Aziz Yıldırım ve yönetimi hem basına karşı hem de taraftara karşı kulübü çok kapalı yönetiyordu. Ali Koç ilk olarak bu sisteme karşı çıkmıştı ve demişti ki biz şeffaf olacağız. Hatta bir tık ileri götürerek çok da mümkün olmayan bir şeyin sözünü vermişti taraftara. Demişti ki her hafta camiaya sesleniş adında bir program yapacağız ve bu programlarda hem mali durumu hem kulüp içindeki durumu hem bizim politikalarımızı taraftarımıza net bir şekilde aktaracağız. Bugünlerde kulağınıza basit geliyor olabilir fakat o dönemlerde bu sözü gerçekten çok fazla konuşulmuş ve bu sözüne çok fazla değer verilmişti. O değer veren insanlar arasında ben de vardım. O yüzden bu camiaya sesleniş olayını, daha doğrusu kulübü şeffaf yönetme olayını asla ama asla unutmadım. Peki Ali Koç o sözünü tuttu mu? Elbette tutmadı. Yanılmıyorsam eğer iki kez falan yaptı camiaya sesleniş programını ve yaptığı o iki programdan sonra bir daha ne camiaya sesleniş programı gördük ne de şeffaf olarak yönetilen bir Fenerbahçe gördük. Hatta özellikle birinci yılından sonra kulübü o kadar çok içe kapattı ki bir ara kulüp hakkında doğru bilgi aktaran gazetecilere, muhabirlere bile savaş açıyordu Fenerbahçe yönetimi. Özetle en büyük vaatlerinden biri olan kulübü şeffaf yönetme politikasını daha ilk yılından çiğnemiş bir Ali Koç izlemiştik. İsterseniz biraz zaman akışına uyarak ilerleyelim ve Devamını anlatalım. Mesela Aykut Kocaman olayı. Ali Koç başkanlık koltuğuna oturduğu andan itibaren Aykut Kocaman'la yolların ayrılacağı hemen hemen kesin gibi bir şeydi. Bunu bırakın basın, bırakın taraftar, Aykut Kocaman dahi biliyordu. Fakat Ali Koç bu süreci o kadar fazla uzattı ki hem Fenerbahçe aşırı zaman kaybetti hem de Aykut Kocaman ve Aykut Kocaman'ı seven insanlar Ali Koç'a karşı cephe aldılar. Şimdi belki de aranızdan bazıları şunu diyorlardır. Ya Aykut Kocaman'ı seven insanlardan bize ne? Bizim için önemli olan Fenerbahçe. O işler öyle olmuyor arkadaşlar. Çünkü Ali Koç bütünleşmiş bir Fenerbahçe yaratacağını iddia ediyordu seçim sürecinde. Fakat daha görevine yeni başladığı andan itibaren Aykut Kocaman krizini çok kötü bir şekilde yönettiği için görevinin henüz başındayken camiayı zaten direkt olarak böldü. Yani burada altını çizerek belirtiyorum. Konu Aykut Kocaman'ı göndermesi veya Aykut Kocaman'ın kalmasını istemesi değildi. Gönderiyorsan bile göndermenin bir şekli vardır. Bu olay bu kadar sürüncemeye girmemeliydi. Ya resmen haftalarca Aykut Kocaman'ın gideceği günü bekledi Fenerbahçe taraftarı. O süreçte de basında saçma sapan haberler gördük. İşte Aykut Kocaman telefonunu açmıyor, Aykut Kocaman böyle yapmıyor, Aykut Kocaman rapor hazırlıyor vesaire vesaire. Sonrasında ise Hollanda'da o dönem başarılı işler yapan Philip Cocu'yu getirdi. Cocu göreve geçtikten sonra takımın omurgasını büyük oranda bozdu Ali Koç. Bu konuda çok fazla eleştiri yöneltmeyeceğim çünkü yeni bir başkandı ama doğru karardır ama yanlış karardır. Takımın iskeletini baştan yaratmak istiyor olabilir. Cocu ile işler çok ama çok kötü başladı ve Ali Koç yönetimi Cocu'yu göndermekte aşırı geç kaldı. O kadar geç kaldı ki Fenerbahçe küme hattına kadar geriledi. Cocu'yu gönderdikten sonra ise sonrasında Ali Koç döneminde çok alışık olacağımız bir durum yaşadık. Cocu'dan boşalan koltuğa Cocu'nun yardımcısı Koeman getirildi. Hatta Koeman'la iyi bir derbi performansı sergilemiştik. Sonrasında Koeman'ın kalabilme ihtimali dahi konuşulmuştu. Fakat gel gelelim Koeman Fenerbahçe seviyesinde bir hoca değildi ve işler tekrardan kötü gitmeye başladı. İşte o süreçlerde taraftarın sürekli olarak dillendirdiği bir isim vardı. Fenerbahçe'yi son şampiyon yapan teknik direktör Ersun Yanal. Taraftar Ersun Yanal'ın adını çok yüksek bir şekilde dillendirirken o yaptığı iki camiaya sesleniş programından birinde Ali Koç Ersun Yanal için şunları söylemişti. Ersun Yanal bizim planlarımızda yok. Gelecek planlarımızda da olmayacak. Medyadan yoğun bir baskı var ama Ersun Yanal'la çalışmayı düşünmüyoruz. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ersun Yanal Fenerbahçe'nin teknik direktörü oldu. Ve ilk sezonu özelinde söylüyorum, çok iyi bir performans sergiledi ve hatta belki de Ali Koç'un başkanlık süresinin 6 yıla kadar uzamasına sebep oldu. Artık ikinci sezonu başlayacaktı. İlk sezon bir şeyleri öğrendiğini düşünüyordu taraftar Ali Koç için. Ama taraftar gözünde hala kredisi olan bir başkandı. Çok büyük bir ihtişamla gelmişti ve ona olan güven sonsuzdu. Bir de üstüne Aziz Yıldırım'dan enkaz devraldığı haberleri sürekli olarak pompalandığı için Ali Koç'un kredisi bazı yerlerde azalırken bu haberler sayesinde tekrardan artış gösteriyordu. İkinci sezonun hemen başında Fenerol adında bir kampanya başlattı Ali Koç. Çünkü Fenerbahçe'nin mali tablosu belirttiğine göre inanılmaz derecede kötüye gidiyordu. Doğru muydu? Kimileri buna da karşı çıkıyorlar ama bence doğruydu. Acun Ilıcalı sunuculuğunda yapılan Fenerol programında teknik direktör Ersun Yanal'ı göstererek bu sene öyle transferler yapacağız ki hocamızın kalbine inecek demişti. Peki yaptı mı? Elbette yaptı. Onlar bunlar. Çok ama çok kötü bir kadro kurdu Ersun Yanal'ın ikinci senesinde. Öylesine kötü bir kadro kurdu ki bir Kolarov'u dahi alamadı. Bazıları Ersun Hoca'ya kızıyorlar ama o kadar stopersizlik ki bence başarılı bir orta saha olan Jailson'u stopere çekip adamın kariyerini etkiledik. Çok vasat bir kadroydu ve hiç de Ersun Yanal'ın kalbine inecek bir kadro falan değildi. Fenerol programında hem taraftarı hem hocayı gaza getirirken sonrasında herkesi yüzüstü bırakmıştı Ali Koç ve yönetimi. Üstüne bir de hocamız müşkül durumda değildir vesaire diyerek sonrasında çok tartışılacak başka açıklamaları da olmuştu. Ali Koç yönetimi için Ersun Yanal'ın ikinci sezonu gerçekten çok ama çok skandal sözler içermekteydi. Sonra ne oldu? Sonra Erol Bulut dönemi başladı. O da ayrı vukuattı tabi. Bana göre o günkü şartlar altında gerçekten iyi bir kadro kurulmuştu. Ama o kadroyu da Emre Belözoğlu mu kurmuştu, Ali Koç mu kurmuştu bilinmez. Şimdi bazı Fenerbahçeli arkadaşlar itiraz edebilirler, işte çok yaşlı bir kadroydu, yok işte sadece Türkiye'den futbolcu alınmıştı vesaire vesaire. Dedikleriniz gerçekten doğru olabilir arkadaşlar. Haklı olabilirsiniz. Fakat her ne olursa olsun o sene kurulan kadro Türkiye'de şampiyon olamayacak bir kadro falan değildi. Peki ne oldu? Az önce de söylediğim gibi o arabanın şoför koltuğuna Erol Bulut oturtuldu. Neden? Çünkü camianın evladıydı. Bu Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un ortak noktalarından bir tanesi olabilir. Camianın evlatları her zaman el üstünde tutulmalıdır. Üstelik Fenerbahçe'nin evladı olma kriterleri tam olarak nedir onu da anlamış değilim. Yani Aykut Kocaman camianın evladıdır mesela. Alex de öyledir. Volkan Demirel de öyledir. Fakat Erol Bulut'u camianın evladı yapan kriter tam olarak nedir? Bilen birileri varsa lütfen yorumlar kısmında yazsınlar. Camianın evladı Erol Bulut o sezonu gerçekten çok kötü geçirdi. Ve aslında çok kritik bir noktadayken Ali Koç'un bir karar vermesi gerekiyordu. O zamanları bütün Fenerbahçeliler hatırlar. Bir nokta vardı. İşte o noktada Erol Bulut'u kovsaydı belki de sene sonu Fenerbahçe mutlu olacaktı. Fakat kovmadı, olayı sürüncemede bıraktı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Erol Bulutlu Fenerbahçe biraz daha kötü gidince kovma kararı aldı. Fakat iş işten geçmişti. Sonrasında ise teknik direktörlük koltuğuna sezon başında teknik direktör olmayacağım, ben sportif direktörüm diyen Emre Belözoğlu'nu getirdi. Hem de zorla getirdi. Bakın konu Emre Belözoğlu olduğu için bu söylediğim size saçma geliyor olabilir. Aranızdan bazıları şunu diyor olabilirsiniz. Ya Emre Belözoğlu istemiştir, hocanın altını kazmıştır falan filan. Hayır arkadaşlar, Emre Belözoğlu'nu o sezon teknik direktörlük koltuğuna Ali Koç zorla oturtturdu. Ya Allah da yürü ya kulum dedi mi? Şans bir şekilde döndü dolaştı Fenerbahçe'nin ayağına kadar geldi. Fakat söz konusu Fenerbahçe'ydi. Malum Sivas maçı yaşandı ve Fenerbahçe şampiyonluk ihtimalini elinin tersiyle itmeyi tercih etti. Böylece bir sezon daha bitmiş oldu. Ertesi sezon için Fenerbahçe taraftarı homurdanmaya başlamıştı. Kimileri teknik direktörlük koltuğunda Emre Belözoğlu'nun kalmasını istiyordu. Kimileri ise çok daha üst seviye bir hoca gelmesini istiyordu. Ali Koç'un da belirli bir aşamaya kadar kararı Emre Belözoğlu'nun hoca olarak kalmasıydı. Hatta öylesine kararlıydı ki Emre Belözoğlu alt yaş gruplarındaki Fenerbahçe maçlarını izliyor, notlar alıyordu. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Adam bir gün önce Fenerbahçe'nin alt yaş gruplarındaki maçları izlerken bir gün sonra gönderildi. Ve adeta Ali Koç gönderdikten sonra Emre Belözoğlu'na bir anda düşman oldu. Enteresan, fakat Ali Koç söz konusu olduğu için hiç mi hiç şaşırmıyorum.
Çünkü bu ve buna benzer çok olay anlatacağım daha size. Sonrasında basın toplantısı düzenledi sevgili Başkan Ali Koç ve dedi ki Bielsa seviyesinde hoca getireceğiz. Fenerbahçe taraftarının en sevdiği şeydir vaat duymak ve bu vaatlerin gaza getirici olması. Hemen gaza geldik ve Bielsa seviyesi sözünü inanılmaz sahiplendik. O dönemde Favre isimleri geçti, Roger Schmidt isimleri geçti, Bilic isimleri geçti, kimlerin kimlerin isimleri geçti. Finalde ne oldu biliyor musunuz? Fenerbahçe 1-2 ay hoca bulamadı. Ve geçen bu 1-2 aylık sürenin ardından bir sabah 4 sayfalık metinle eski teknik direktör Vitor Pereira'nın tekrardan teknik direktörlük koltuğuna oturduğunu öğrendik. Bir kısım Pereira'yı tekrardan sahiplenmişti doğru ama büyük çoğunluk tam anlamıyla delirdi. Vitor'la işler fena başlamadı. Avrupa'da falan Muhammed Gümüşkaya'nın attığı gollerle bir şekilde 1-0, 2-1 falan derken geçiyorduk. Fakat bir yerde sıkıntılar başladı. İşte o sıkıntıların başladığı yerde Ali Koç her zamanki gibi yanlış açıklamalar yaptı. Sürekli olarak hocanın arkasındaymış gibi gözüken Ali Koç, Vitor Pereira'nın üçlü oynatmasıyla alakalı, dörtlü oynatmamasıyla alakalı konu hakkında bence çok fikir sahibi olmamasına rağmen açıklamalar yaptı. Üstüne bir de ekledi. Hocanın tazminat kovaladığını düşünenler var. Alakası yok. Hocamız bizden önce dünyalığını yaptı. Tazminatla parayla falan işi olmaz dedi. Sonra ne oldu? Kovdu. Ha bu arada unuttuğumu sanmayın. Şimdi Ali Koç'u anlatıyoruz diye çok detaylara girmiyorum ama o sezonun başında biz Kolkır'ı almıştık. Ve Ali Koç'un yönetiminde her zaman olan ne iş yaptığını hala anlayamadığımız Selahattin Baki de şey demişti. Kolkır transferi hocamıza danışılarak yapıldı. Ne oldu biliyor musunuz? Vitor geldiği anda Kolkır'ı kadro dışı bıraktı. <laughs> Ve Fenerbahçe Kolkır'ı gönderdi abi. Tabii ki Vitor Pereira'ya sorulmadan yapılmış bir transferdi. Ve tabii ki Selahattin Baki taraftara yalan söylüyordu. Bir de Caner mevzusu var bu arada. Kendisi zaten konuyu açıkladığı için çok detaylı olarak girmek istemiyorum. Bir sezon önce kahraman gibi getirilen Caner Erkin bir sezon sonra Vitor Pereira'nın gelişiyle beraber kaptanı olduğu Fenerbahçe'den tekrardan gönderildi. Bakın gitti değil, gönderildi. Kim yaptı biliyor musunuz bunu? Başkan olmadan önce Fenerbahçe'nin değerlerine sahip çıkacağız. Kimseyle küs ayrılmayacağız. Küs olanlarla barışacağız diyen Ali Koç yaptı. Kim yaptı bunu biliyor musunuz? 20 yıllık Fenerbahçe kariyeri olan Volkan Demirel'i kadro dışı bırakan, kadro dışı bırakabilir, buna bir lafım yok. Sözde affetme çatısı altında, camiadan özür diletme çatısı altında plastik sandalyeyle, plastik masayla kulübün efsanesi olan Volkan Demirel'e basın toplantısı düzenleten Ali Koç yaptı. Bir de Mesut marketing olayı vardı tabii. Dünya yıldızı Mesut Özil'e şunu söyledi ya Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Mesut şu marketing işlerini, reklam işlerini falan biraz bıraksın, futbola odaklansın. Bakın bunu bütün dünyadan sevenleri olan, bütün dünyadan fanları olan Fenerbahçe'ye geldiğinde tüm dünyada haber olmuş Mesut Özil için söyledi. Ve bunu 1972'de falan söylemedi. Sosyal medyanın ve reklam işlerinin artık tüylerimize kadar değdiği bir dönemde söyledi. Türkiye'nin en büyük şirketlerinin veliahtı olan Ali Koç söyledi bunu. Marketing işlerini biraz bıraksın, futbola odaklansın dedi. Bu açıklamada bir mantık bulmak gerçekten çok zor. Evet, ne diyorduk? Kovdu Vitor Pereira'yı ve camianın evladı olan İsmail Kartal'ı getirdi. Hakkını verelim, İsmail Kartal da o dönem iyi işler çıkardı. Ve Fenerbahçe sağ salim sezonu tamamladı. Sonrasında İsmail Kartal kalacak mı, gidecek mi tartışmaları devam ederken Ali Koç bir açıklama yaptı. İsmail Kartal'ı da seviyoruz, o da seçeneklerimiz arasında, çok kulvarda oynayabilecek bir hoca ile çalışacağız dedi. Sonra ne oldu? İsmail Kartal'ı gönderdi ve Jorge Jesus'u getirdi. Yani kibarca ne dedi? İsmail Kartal çok kulvara uygun bir hoca değil, ben Jesus'u getiriyorum dedi. Jesus fırtına gibi başladı Fenerbahçe kariyerine. Ali Koç için gerçekten bütün kötü olaylar bir anda tersine dönmüş gibiydi. Her şey mükemmel giderken çok talihsiz bir söylemde bulundu. Bazıları dert eder, bazıları dert etmez. Fakat Fenerbahçe başkanlık makamında oturan bir insan teknik direktörü Jorge Jesus için elin Portekizlisi demezdi. Çok önemli bir laf mıydı? Bence değildi. Fakat tabii ki basın bunu fazlasıyla kullandı. Ve belki tesadüfidir, belki değildir. O günden sonra Jesus Fenerbahçe ilişkisinde garip garip olaylar yaşanmaya başladı. Üstüne bir de bir Beşiktaş derbisinden sonra Ali Koç'un soyunma odasına indiği haberleri basına düşünce Jesus'la bağlar aslında kopma noktasına gelmişti. Çünkü soyunma odasına indiği o Beşiktaş derbisinden sonra Jorge Jesus bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. Zaten sürekli Brezilya milli takımının teknik direktörlüğünü dillendiriyordu ama o günden sonra bilhassa sinir katsayısında bir değişim görmüştük Jorge Jesus'un. Yüzü gülmüyordu ve mecburiyetten Türkiye'deymiş gibi bir izlenim veriyordu. Neyse artık biraz hızlanalım çünkü daha çok fazla madde var. Hepsini hızlı hızlı saymam lazım. Jesus'la sezonu Fenerbahçe kapattı. Türkiye Kupası'nı aldı ama ligi alamadı ve neticesinde Jesus Fenerbahçe'den ayrıldı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir sezon önce çok fazla kulvarda gidemeyeceğini düşündüğü İsmail Kartal'ı tekrardan teknik direktör yaptı. Evet, kulağa çok saçma geliyor biliyorum fakat Ali Koç dönemi zaten böyle bir dönem. Bazı konularda çok fazla saçmalayan bir dönem. Madem İsmail Kartal geçen sezon baktığınızda yetersizdi, niye Jesus sonrası tekrardan göreve getirildi? Anlayamazsınız. Eğer Ali Koç değilseniz bunun nedenini asla ama asla anlayamazsınız. Tabi Ersun Yanal diyoruz, İsmail Kartal diyoruz, Erol Bulut diyoruz, bir sürü isim sayıyoruz. Tüm bunlar yaşanırken çok daha skandal bonus olaylar da oldu bu arada. Örnek mi istiyorsunuz? Ligin en iyi yerli stoperlerinden biri olan ve ezeli rakibi Galatasaray'ın da istediği Abdülkerim Bardakçı'ya maaş görüşmesi esnasında sen o kadar eder misin Abdülkerim dedi. Ya o kadar eder etmez ayrı mesele de bir futbolcuya bunu söyledi Ali Koç. Ve o futbolcu ligin en iyi yerli stoperiydi, rakibi de istiyordu. E ne oldu? Rakibe gitti. Nasıl oynadı? Bence şampiyonlukta en önemli pay sahiplerinden biriydi ilk sezonunda. Devamında Zayt olayı var mesela. Zajc'ı transfer ederken yanlış yere para gönderiyorlar ve Fenerbahçe'nin parası yanıyor resmen. Bakın bu yaşandı ya. Fenerbahçe adeta yanlış IBAN'a para gönderdi Zayt transferinde. İnanmıyor musunuz? Açın araştırın abi. Yalanlamıyorlar da bu mevzuyu bu arada. Bu mevzu ayan beyan konuşuldu. Yine devamında Max Kruse. Kim hatırlıyor bugün? Birçoğunuz hatırlamıyorsunuz. Max Kruse için dedi ki hayatının pokerini oynadı. Kaybedecek dedi. Max Kruse haksız dedi. Ne oldu? Ne olduğunu size söyleyeyim. Max Kruse davayı kazandı ve Fenerbahçe Max Kruse'a tazminat ödedi. Ya harici isimler aslında çok girmek istemiyorum da Zeki Murat Göle olayı var mesela. Sürekli olarak geldi gitti geldi gitti.
Yani bilmiyorum ama Ali Koç döneminde herhalde 6'dan fazla maça çıkmıştır Zeki Murat Göle. Aa gerçi bir dakika girmeyeceğim dedim ama Ertuğrul Karanlık olayına girmem lazım. Fenerbahçe'nin şu an bugün bile doktoru olan Ertuğrul Karanlık. Bakın bu konu gerçekten çok makara. Ertuğrul Karanlık Fenerbahçe'de daha önce de görev yapmış bir doktordu. Ya da doktor muydu? Bu bile tartışılıyor ama doktor. Fenerbahçe'deki performansı beğenilmediği için sonrasında Ertuğrul Karanlık gönderilmişti. Sonrasında da Beşiktaş'ta doktorluk yapmaya başladı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Beşiktaş'ta da başarısız diye gönderildi. Tabii bu süreçler esnasında çok fazla skandala adı karıştı. İşte futbolculara at iğnesi yaptığı iddia edildi, yanlış tedavi uyguladığı iddia edildi. Bazı futbolcularla ciddi ciddi sorun yaşadığı iddia edildi. Ve sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Sırf Aziz Yıldırım Ali Koç kapışmasında Ali Koç'tan taraf olduğu için ve yıllarca gizliden gizliye Ali Koç yalakalığı yaptığı için Ertuğrul Karanlık gibi yetersiz olduğu daha önce kanıtlanmış olan bir adam tekrardan Fenerbahçe'nin doktoru oldu. Ve sırf yalakalığından dolayı Fenerbahçe'ye tekrardan doktor yaptığı başarısız Ertuğrul Karanlık yüzünden Fenerbahçe bu sene sakatlıklardan bir türlü kurtulamadı. Mert Hakan ayağım ağrıyor ben oynayamam dedi. Doktor oynarsın dediği için oynatıldı, bir daha sakatlandı. Bakın bu olay şaka değil, açın ve araştırın. Tekrar tekrar aynı bölgelerden sakatlanan futbolcuları saymıyorum bile. Mert Hakan konusu başlı başına yeterlidir. Bireysel konulardan ilerleyeceksek mesela Can Gebetaş olayı da var. O iki tane üç tane yaptığı camiaya sesleniş programlarından bir tanesinde Ali Koç'un karşısındaki sunucu olan ve sunuculuk görevini yerine getirirken Ali Koç'un karşısında eli ayağı titreyen Can Gebetaş'ı Fenerbahçe'nin yöneticisi yaptı. Ve Can Gebetaş Fenerbahçe'nin maaşlı yöneticisi. İddialar bu yönde ve ben Fenerbahçe'de ilk defa bir maaşlı yönetici gördüm. Can Gebetaş sunuculuktan yöneticiliğe nasıl ilerlemiştir? Can Gebetaş Fenerbahçe yönetiminde ne yapar, ne yapmıştır falan hiçbir şey bilmiyoruz hakkında. Devamında bu arada Sertaç Komşuoğlu muhabbeti de var. Umarım adını doğru söylüyorumdur. Bir basketbol maçında Fenerbahçe taraftarıyla atışmıştır Sertaç Komşuoğlu ve atıştıktan sonra Fenerbahçe taraftarı kendisine büyük bir tepki göstermiştir. Sonrasında da Sertaç Komşuoğlu bir açıklama yayınlamış ve Fenerbahçe taraftarını yalancılıkla suçlamıştır. Sonra ne olmuştur biliyor musunuz? Fenerbahçe taraftarının iddia ettiği şeylerin videosu düşmüştür. Yani Sertaç Komşuoğlu Fenerbahçe taraftarını yalancılıkla suçlarken olay kanıtlanmıştır. Ve Sertaç Komşuoğlu o olaydan sonra istifa etmemiş, istifaya Ali Koç tarafından çağrılmamış ve hala yönetiminde olan bir insandır. Gerçi çok da şaşırılacak bir şey yok yani, mesela Norveçli muhabbeti var Ali Koç'un da. Kendisini eleştiren, kendisini istifaya davet eden taraftarların tamamını Norveçli ilan etti Ali Koç. Norveçli olmayanları da troll ilan etti. Yani bazı insanlar Aziz Yıldırım'ı paralı köpekler söylemi yüzünden çok eleştiriyorlar ama Ali Koç'un troll demesinin de bundan hiçbir farkı yoktur. Üstelik Aziz Yıldırım onu Alex hakkında tezahürat yapan bir tribüne söylerken Ali Koç kendisini eleştiren bütün Fenerbahçe taraftarına söylemiştir. Ha paralı köpekler demiş, ha troll demiş. Aralarında hiçbir fark yok. Bitti mi? Anlatmaktan yoruldum ama bitmedi. Yanılmıyorsam Kayserispor maçıydı. Fenerbahçe tribünlerinin deplasmana alınmayacağı açıklanmıştı. Fenerbahçe bununla alakalı olarak sert bir tavır koydu ve Ali Koç bir açıklama yaptı.
Dedi ki bu konunun peşindeyim. Hafta içi bir basın toplantısı düzenleyeceğim ve isim vereceğim. Kimseden korkmuyorum dedi. O dönemi hatırlayanlar bilirler. Ali Koç'un o gün kastettiği isimlerden biri dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan başkası değildi. Fakat Ali Koç ne o hafta içi ne de ondan sonraki hafta içlerinde hiçbir basın toplantısı düzenlemedi. Hiçbir ismi de kamuoyuyla paylaşmadı. Kısacası yine verdiği sözü tutmadı. Peki biz o dönem şaşırdık mı? Elbette şaşırmadık. Zaten isim veremeyeceğini adımız gibi biliyorduk. Ya biz neler neler yaşamışız. Hakikaten anlatırken yoruldum ama artık sonlara doğru geliyorum. Biraz daha sabredin. Son Trabzon derbisinden sonra olağanüstü kongre çağrısı yaptı ve dedi ki gerekirse takımı ligden çekeceğim. Ligden çekmeyi de oylatacağım. Fenerbahçe kongre üyeleri o olağanüstü kongreye rekor bir katılım sağladı. Peki ne oldu biliyor musunuz? Ligden çekilmeyi oylatamadı bile Ali Koç. Yalandan birkaç tane yetki aldı. Oraya gelen herkese hayal kırıklığına uğrattı ve Süper Kupa dışında da hiçbir karar alamadı. Alamazdı da zaten çünkü Süper Kupa dışında aldığı bütün yetkiler sezon sonu verilebilecek kararlardan oluşuyordu ve yeni sezonda da aday olmayacağını söylüyordu. Yersen. Gerçi yemezsen de gargara yap yut. Sonuçta olacak tekrar aday. Takımı ligden çekmedi fakat Süper Kupa maçına da çıkartmadı. Niye? Çünkü tepki koydu Ali Koç Türk futboluna. Neye yaradı peki tepki? Ben size söyleyeyim neye yaradığını. Süper Kupayı ezeli rakibi Galatasaray'a verdi. Konferans Ligi'nde Olympiakos'a elendi ve ligde de şampiyonluğu rakibi Galatasaray'a kaptırdı. Tam olarak bunlar oldu bu arada. Üstelik bunlar olurken federasyon başkanına da istifa ettiremedi. Hani o Süper Kupa'ya çıkmaması gerçekten hiçbir işe yaramadı. Üstüne bir de aday olmayacağım deyip aday olan Mehmet Büyükekşi'ye bu konuda laf çaktı. E çaktın da sevgili başkan, sen de bütün sene aday olmayacağım, bu sene son senem dedin dedin dedin. Hatta burada İsmail Kartal'ı getirdin. E şimdi tekrardan aday oluyorsun başkan, bu nasıl iş? Mehmet Büyükekşi'ye niye çaktın o zaman? Sen ne yapıyorsan adam da aynısını yapmış. Ki başarısızlık olarak aranızda çok da bir fark görmüyorum bu arada. O da çok başarısız bir yönetici, sen de çok başarısız bir yöneticisin. O da tekrar aday oluyor, sen de tekrar aday oluyorsun. O da tepki görmemek için maçlara gitmiyor. Sen de totem adı altında maçlara gitmiyorsun. Özetle çok ama çok üzülerek söylüyorum ki sevgili Başkan Ali Koç, Fenerbahçe tarihinin gördüğü en kötü başkanlardan birisin. Bu benim kişisel fikrim değil. Bu az önce anlattığım şeylerle de kısıtlı değil. Benim aklıma gelmeyen daha birçok şey var senin başkanlık döneminde olan. Ve bundan 10 yıl sonra da bundan 20 yıl sonra da bir taraftar dönüp senin dönemine baktığı zaman ya bu ne kadar kötü başkanmış, nasıl 6 sene başkanlık yaptı diyecek. Bu durumdan dolayı çok üzgünüm çünkü seni gerçekten çok sevmiştik. Ama durum gerçekten böyle. Henüz başkanlığa aday olduğun dönemde, başkan seçilmediğin dönemde bir söylemin olmuştu Ersun Yanal hakkında. Siz benim vizyonumu anlayamamışsınız demiştin. Biz senin vizyonunu gerçekten anlayamamışız başkan. Çünkü neden biliyor musun? Biz senin bir vizyonun var zannetmiştik. Senin bir vizyonun yokmuş başkan. Biz gerçekten bunu anlayamamışız. Bak Barcelona ile Juventus'la orayla burayla aram iyi, oralardan futbolcu getireceğim söylemlerine falan girmedim bile. Aklımda bu arada unutmadım bunları ama girmedim bile. Çünkü az önce sıraladığım şeyler bu tarz içi boş söylemlerinden daha önemli şeylerdi. Yoksa daha sayabileceğimiz o kadar çok şey var ki. Evet, bu şekildeydi.
Bana göre Fenerbahçe tarihinin en başarısız başkanıdır Ali Koç. Elbette çok fazla başkan görmedim. Hatta çoğunluklu olarak Aziz Yıldırım'ı gördüm. Fakat dönüp tarihe baktığım zaman 6 sezon boyunca başkanlık yapıp bu kadar başarısız olan başka bir başkan yok. Bu da tek başına Ali Koç'u Fenerbahçe tarihinin en başarısız başkanı yapmak için yeterlidir. Çünkü Fenerbahçe büyük bir kulüptür. Fenerbahçe tesadüfen başarı elde eden bir kulüp değildir. Fenerbahçe 6 sezonda yalnızca bir Türkiye Kupası'yla mutlu olacak veya başarılı sayılacak bir kulüp değildir. Fenerbahçe başarısızlığa tahammülü olan, Fenerbahçe başarısız insanlara sürekli olarak kredi açan bir kulüp değildir. Sen ve yönetimin Ali Koç, Fenerbahçe'yi böyle bir kulüp zannettiğini net bir şekilde belli ediyorsun. Ama yanılıyorsun. 6 sezon geçti ve artık hesap vakti. Ve biliyorum ki kişisel olarak gündelik hayatında gelen bütün hesapları temassız olarak ödeyebilecek gücüm var ama Fenerbahçe başkanlık dönemini kastederek söylüyorum. Sen de bu hesabı ödeyebilecek bir limit yok. Bu yüzden bir Fenerbahçe taraftarı olarak artık game over diyorum ve çok net bir şekilde söylüyorum. Eğer önümüzdeki seçimlerde karşına bir kaldırım taşı adayı olsun, ben o kaldırım taşını destekleyeceğim. Çünkü sen Ali Koç Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe taraftarının vizyonunu hiç mi hiç anlayamamışsın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.